Rezalet kapat amına koyayım. Ya siz kafayı mı yediniz? Bunu izlemiştim.
Hey, can I get a napkin?
Oh yeah, I got you. Bu akım oldu herhalde, peçete verir misin muhabbeti.
Evet abi.
Lan!
Allah'ım.
Yemek yedin mi? Girl. Yemek bana ne bana ne?
Şimdi de girl versiyonu geldi.
Çakmak olmuş yedi T L. Bir çakmak yedi lira mı oldu be aga?
Ya.
Bir çakmak yedi lira mı oldu çetim? Taşı taşa sürteydim, kıvılcımla yakaydım, amına koyayım sapanla gergedan avlayaydım, bu döneme denk gelmeyeydim, amına koyayım ya.
Ya
Arkadan vurdular da sürttü zaten.
Kesin araba perttir. Bu şaka ben Facebook'ta manitacılık oynadığım dönemde vardı. Hala kesin, ben şu an adım gibi eminim. Babasını arıyor, baba arabada bir şey yok, arka tamponunu da sürttü, araba aslında pert. Doğru mu?
Bir tek tampon çıktı.
Doğru abi.
Bir şey yok yani arabada.
Ah amına koyayım.
Ben, bende bir şey yok da tamponu yaptırmak lazım işte.
Ya bu var ya.
Kürşat ama senin böyle şeylerini tebrik ediyorum. Allah çarpsın, böyle cinsiyetçiliğe falan her zaman yani destek veriyorsun ya, hakikaten yine başarılı bir video kardeşim.
Ya var ya.
Hocam bu hareketi bir gösterebilir misiniz?
Bu hareketin doğru yapılışı aslında birçok insan yanlış biliyor ama doğru yapılışı bu, bak şimdi. Alıyorsun bunu, tamam mı, şu.
Hocam emin misin?
Tabii tabii tabii. Bu hareketin doğrusu bu.
Abdullah Avcı takımına taktik verirken maçı kazanamayacağını anlıyor. Son dakikalarda Doğucan Aspolat'ı oyuna alıyor. Ne lan bu? Doğucan Aspolat ise olacaklardan habersiz bir şekilde oyuna giriyor. Hangi maç bu?
Galatasaray maçı.
Doğucan Aspolat dakikalar sonra bir keskin... Ne?
Ha evet.
Bir keskin keskin nişancı tarafından vuruluyor.
İzle şimdi. Hareketi izle. <laughs>
Ananı sikeyim.
Matrix amına.
Erkekler kız arkadaşlarının toplum içinde ne giydiği konusunda neden bu kadar baskıya giriyor? Baskıya falan girmiyoruz amına koyduğum gavat değiliz. Tabii ki de kimseyi aşırı derecede kısıtlamıyoruz. Ama her yerin bir potansiyeli var.
Artı bir.
Biz öküz değiliz. Lakin içinde bulunduğumuz toplumun görüş açısını da bildiğimiz için Türk erkekleri olarak bilhassa biraz sahiplenici, tutucu bir tavır içerisindeyiz. Çok şükür de gavat değiliz. Ee, kız arkadaşlarımızı, eşlerimizi rahatsız etmeden, onları kısıtlamadan Rahatsız olduğumuz şeyleri beyan edebiliyoruz. Amına koyduğumun gavatı ne diyor bu şimdi?
Guys get so bloody pressed about what their girl wears out in public.
İsminle
Niye böyle konuşuyor bu? Bu şunun gırtlağından çıkartayım da rahat konuşsun amına koyayım. He?
Why do guys get
Ay, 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 çıkarttım, konuş.
so bloody pressed about what their girl wears out in public? Like, bro.
Var ya.
Ne? İki buçuk liraya aldım Nivea deodorantın çıkardığı sese bakın acil. İki buçuk liraya mı?
Diploması en çok iş yapan okullardan birisi neresidir? Oxford. İkinci sırada Harvard.
Çağrı abi yayınlar, bir video önerim olacaktı. Tabii kardeşim buyur. Çağrı'm hoş geldin.
Üçüncü sırada Yok.
M I T olabilir.
Kartal İmam Hatip.
Dedim ki ya dedim siz şaka mı yapıyorsunuz ya dedim. altmış bin lira dedim. elli bin T L olur dedim. Daha uygun olsun dedim. İyi yapmış mıyım?
İyi yapmış mıyım?
Orta Neymar'dan Rabiot karşıladı. Neymar bir kez daha. Artık son şanslar. Neymar. Neymar orta. Vuruyor. Roberto.
Ananı sikeyim, altı sıfırlık altı birlik maç değil mi? Evet altı birlik maç. İlk maç beş sıfır koyuyor Paris Saint Germain. dört sıfır mı? dört sıfır koyuyor. Rövanşı. Ne maçtı be? Hoş buldum abi. Eski Jö Tekin Doğan'ı izler misin? İzledik.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Emre Yazıcı on birinci ayın kutlu olsun. dörttü değil mi chatim? Ya sizin futbol sevginize ölürüm. Keşke bir kere bassanız. <laughs> Şimdi chat spam olur. Olur abi basarız amına. Var ya saçından dolar. Bakayım Türk mü? Yok Brian Lopez seni saçından dolar, o kolyeyi de götüne sokarım öyle artist artist damarlarını şişirtme. Kolyenden siker ağzından kulaklarından çıkartırım. Amına koyduğumun lavuğu seni. Şaka oğlum! Şaka lan! Lan! Amına koyduğumun götü makine gibi ya.
Yumruk işlemez
Baksana amına koyayım. Bunu buna vuracağım.
Olmaya çalışıyor.
Duvara vur amına koyayım.
I love when girls are like,
Kızlarım benimle, a benimle konuşma beş yıllık erkek arkadaşım var demesine bayılıyorum. İkincisi çıktı ağam, onu diyorum. İkincisini de izledik. Çağrı. İkinciyi de izledik.
Ugh, don't talk to me. I have a boyfriend of five years.
Where's your ring?
If a
Yüzüğün nerede? Evet doğru. beş yıldır sevgilim var. Niye yüzük takmamış? Sana ne amına konum çocuğu sana mı kaldı? İstersen belki çocuğun maddi durumu yok.
Ha.
Alamadı yüzüğü. Anasını şimdi bak bana ağzımı bozdurma. Git. Yüzük almadı diye şey mi yapman? Sarkıntılık mı yapman lazım?
Sonuçta ilişkin var diyor.
Hiç.
Her beş yıllık evlenmesi lazım mı?
He.
Belki yaşı küçük yani.
Yani.
Ayıp lan.
Amına koyduğumun Icardi'si ya. Bir kadın sana siktir git derse evet.
Woman tells you to fuck off, that means
Bu siktirip gitmen gerektiği anlamına geliyor diyorsun. Evet.
You should fuck off, mate. Boyfriend or
Erkek arkadaşı olsun veya olmasın.
No boyfriend, being sour
Sülük gibi davranman seni yatağa götürmez. Evet.
doesn't get you laid. <laughs> Dickhead.
Tamam burası böyle de amına koyayım. Sen bunun için niye şarkı yazdın ya?
Bir öncekine mesaj olabilir mi?
Aaaa, aferin lan Bravo.
Gerçekten mi?
Bütün sırrı bozdun amını sikeyim seni.
What are you doing?
Her lise e, ben kaçırmışım abi kusura bakma. Sen zaten Çağrı uzun zamandır görmüyorum seni. Her lise filminde mezuniyet gecesi. Bu arada ben de anlamamıştım. Ben siktir edin çaktırmayın.
Harbi mi?
Evet,
I thought we agreed not to go to prom together. I didn't come for you, I came for...
Bunun erkek çıkma ihtimali.
Erkek zaten amına koyduğumun malı.
Onları daha yeni gördüm.
Ama gider ha.
Ya abi yapma.
Abi yapma.
Hala gider mi?
Spor salonundaki sapığı yakaladım. Vay ibne vay.
Yo, bro, you taking pictures of my girl?
Bir numaralı kankim abone oldu.
See that shit.
Ya
Ananı sikeyim.
Süleyman Çakır. Oğlum umumi alanda mastürbasyon yapmışsın. Evet yaptım. Yaptım ama bir sorun niye yaptın diye. Niye yaptın evladım? Çünkü aşk insana her şeyi yaptırır.
Anlamadım amına koyayım.
Ben de anlamadım.
Sanığın cezasını aşık olarak çekmesi nedeniyle altı ay boyunca götten yemesine.
Tövbe yarabbim ya.
Ya anladım.
Eşimden ayrıldım. Aa, bayağıdır depresyondayım. Kardeşim geçmiş olsun. Çağrıcım. E, dünyada ilk ayrılan sen değilsin. Depresyona girmeni gerektirecek bir şey var mı bilmiyorum ama muhakkak seviyorsundur sonuçta. Bir insan sevmediği biriyle evlenmez. Geçmiş olsun. İlacım bizde. Takıl bize eski günlerdeki gibi. Umarım atlatırsın. Bahtın açık olsun. Ama sadece şunu unutma. Bu dünyada ayrılan, boşanan ilk insan sen değilsin.
Hayırlısı olsun.
Geçmiş olsun.
Hayırlısı olsun.
altı ay boyunca taşaklarımı yalaması.
Ya ne oluyor amına?
dokuz ay boyunca taşaklarım. on iki ay boyunca ömür boyu taşaklarımı yalamasına yapmayın hakim bey. Çakır melek gibi bir adamdı. Tasmak yuvarlandı, elek oldu, eski İtiraz ediyorum sayın yargıç.
Orospular melek oldu.
Can Polat.
Seyfo dayı Nazife anayı sikiyor.
on yedi yıl saplık neye mi mal oldu? Vallahi kardeş bakışlarındaki erotizmi ben yakaladım. Baksana daha siker bu taşı siker.
Bu nasıl bir kaldırma tarzı?
Ya amına koyayım ya. Ya.
Güzel. Güzel. Güzeldi bu. Şimdi dap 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 dap. Yes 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 yes.
Reasons
Yaz aylarında camınızı neden açmamanız gerektiğinin sebepleri.
Why you shouldn't open your window in summer. One.
Sinek girer. Ananı sikerim ama senin.
Ananı sikerim orospu çocuğu.
Amına kodumun tavşanı.
Ananı sikeyim.
Allah razı olsun ağam çete ve sana teşekkür ederim. Ne demek Çağrı'cığım, biz her zaman yanındayız. Bunu böyle biline.
Merhaba, arabanıza bayıldım. Ne iş yapıyorsunuz acaba?
Taksiciyim amına koyayım.
Aa, pardon.
Birader taşak mı geçiyor?
Arkadaşların böcekten kaçıyordur ama sen altı senedir Karınca Çiftliğim kanalını takip ediyorsundur. Tukan abinin de değil mi?
Evet,
Evet.
Evet.
Evet abi.
Dostum üzerinden yıllar geçti, köpeğini kimse tanımıyor artık. O muymuş bu?
Aa.
Ben bunu da bilmiyorum ki ananı sikeyim. Niye öyle bir heyecan yarattım?
Abi, Yılların profil resmi, yılların profil resmi.
Sen niye bir tepki verdin?
Değil mi?
Siz Discord, siz Discord boylar bilirsiniz bunu.
Shiba'daki köpek bu amına.
Evet.
Ben bilmiyorum mesela.
Ben de.
Ben de bilmiyorum mesela.
Ben biliyorum.
Ekmek reis değil oğlum bu.
Yok yok, ekmek reis değil bu ya.
Oğlum Dogecoin'in köpeği değil mi bu Dogecoin?
Bir numaralı kankim.
Pulsar'dayken abi bu.
Çağrı Aylık abone
Pulsar ne
Ne alaka oğlum?
Pulsar ne alaka amına koyayım ya.
Yok. Arka sokaklardaki kont amına.
Pulsar ne?
Boniz.
Hayır lan kuyu köpek amına koyayım seni. Bilmeyen toptur. Al işte yine top olduk.
You okay? You guys okay?
Great seats.
Oha.
Ananı sikeyim, yeni anladım.
Yeah, it's a whole
Malsın.
game when you sit down here.
Abi Cem abi yaşlanmış ya. Çok severim. Bir şey söyleyeyim mi? Benim depresyona girdiğimde hani sosyal medyayı falan bıraktığımı açıkladığımda iki bin on yedide beni direkt yanına çağırmıştı. Çok güzel adamdır ha Cem abi. Harbi muhabbeti sohbeti de çok tatlıdır. Böyle hep böyle makara ama çok yani makara gözüküyor ya mesela, o da hep komik videolar. Bana göre Vine'ın en başarılı adamı. Ee, çok arkasında şey bir olgun bir adam var yani. Çok güzel adam. Çok güzel adam hem de.
Kanka cüzdanını düşürmüşsün.
Ver şunu ya, ne malum senin çalmadığın.
Neden çalayım kanka?
Aa, burada iki yüz lira fazla var.
Belki kendine insanlık alırsın.
Aga be.
Çıkış oradan değil yalnız.
Biliyorum biliyorum, sonradan gördüm.
O kadar mı çok kızdın ya, fon müziğin açık kalmış.
Yok ya, sana değil birine laf soktum da şurada.
Ya kime laf soktun ki?
Bakıyor şimdi, gitmem lazım.
Flört hiç kız flörte hiç kıskanç değilimdir dedikten sonra ilk buluşmada üstüne dişi sinek konmuştur. Evet.
İki telefon bir ben.
Armalı baba ben armalı. Cepte kene yok, bir yolunu bulmalı.
Yalnız sallıyor kelebeği ha.
Yaşam ve ölüm bir döngüden ibaret.
Sallıyor sallıyor.
Biz yaşarız, onlar ölür.
O yedi ne demek Didar? Asker selamı.
O yedi.
İşte O yedi diyoruz.
Oha Lan.
Biz bazı ipnelerde götü kalktığı için İngilizce yani O yedi.
Onlar hep protein storage.
O yedi. Sineklerle nasıl mı mücadele ediyoruz?
O ne lan?
Oğlum böyle bir alet var mı?
Abi, bu O,
Abi hayvan.
Hayvan abi bu amına koyayım.
Ne bileyim plastik gibi duruyor. Ananı sikeyim ya. Orospu çocuğum Trendyol'dan link isteyecektim amına koyayım. Oğlum hayır, belki aslında yapılır, mantıklı değil mi? Ya tamam hayvan amına koyduklarım daha geçen hayvanat bahçesi. Nasıl bu kalemin orospu çocuğunun rengine bak ya. Maşallah abi ne kadar güzel bir hayvan ya.
Plastiğe benziyor.
Ama plastik gibi rengi çok güzel oğlum, baksana renge. Rabbim özene bezene yaratmış.
İnşallah düşersin.
Oğlum öyle deme oğlum.
Yo, Bella.
Oha.
What?
As my sister, how do I pick up girls? Legit.
I'd say just be yourself and maybe compliment them a bit.
All right, all right, compliment. All right, got it. Thank you.
Hey pretty lady. What's good bro?
Çok kısa bir süreyle Yamaha Türkiye bu motoru on üç bin beş yüz liraya satacak.
Ah
Ne lan?
Kim bu?
Öldü bu abi.
Bu adam vefat etti abi.
Abi vefat etti ya.
Ha,
Allah rahmet eylesin.
Altın elbiseli adam.
Harbi mi? YouTuber mıydı?
Ha, aynen, abi.
Aynen abi.
Allah rahmet eylesin.
Çok sevilen bir adamdı ya.
Harbi mi?
Motora he.
Yok chat belli zaten, chat seviyormuş herhalde ki.
Çok çok iyi adam.
Ben bilmiyorum.
Türkiye'ye motoru aşılayan adam motosikletten öldü abi.
Harbi mi?
Abi Boğaz-
Çok zaten sunumu çok tatlı lan. Çok sempatik girdi yani konuşması, ses tonu.
Abi aşırı sempatik bir adam bu.
Çok, çok.
Baksana, bak, bak.
Boğaz, Boğaz Köprüsü'nde mi ne vefat etmişti?
Harbi mi? Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun.
Alright, compliment.
Hayır zaten konuşması, girişi olaya o kadar böyle tam hani gençlerin seveceği o enerji, naziklik.
Evet ya. Çok insana sevdirmiştir motor.
Gani hoş geldin kardeşim, aleykümselam.
Hey pretty lady. What's good bro?
Çok kısa bir süreyle Yamaha Türkiye bu motoru on üç bin beş yüz liraya satacakmış.
Boşa yaşıyoruz amına
Abi bu arada daha dün sordum, bayide yüz elli milyar olmuş bu motor.
Ulan sikeyim. O ne lan? Fok balığı mı?
Evet abi.
Kaslı erkek tripleri, evet.
Ben de kaslıyım, belli değilim ama.
Sen kaslı mısın?
Evet abi.
Siktir git Mami ya.
Atayım mı fotoğraf?
Abi bir ay spora gitti.
Bir ay mı?
Mami sen kaç kilosun oğlum?
Abi şu an ben altmış iki kiloyum.
Ya.
Abi Mami
Sağ bacağım, sağ bacağımla aynı kiloda.
Ama boyumu sordun mu?
Boyun kaç?
Boyum bir yetmiş beş. İdeal yani benim kilom.
Ya,
Oğlum seninki zayıflıktan amına koydum.
Harbiden.
Abi atayım mı fotoğraf?
Mami'yle ben aynı kilodayım.
seksen doksan kilo olman kaslı olman için.
Abi yüzümü, gö yüzümü göstermeden atayım mı fotoğraf?
Ya,
Zayıflıktan abi bak zayıflıktan karın kasları çıkmış abi onun.
bir dakika. Ya bir siktir git oğlum, seni bilek güreşine yerden yere vururum ben ya.
Mami.
O götle göbekle.
Mami. Böyle acılı iki tane çiğ köfte dürüm yiyeyim.
Efendim abi.
Seni osuruğumla yıkmazsam adam değilim. Bak böyle bol acılı, bol isotlu.
Abi, Yapar.
Yapar.
Gerileyim böyle.
Sen yaparsın abi, sana karşı boynumuz güzel önce.
He. At lan amına koyduğumun zarganası at.
Bekle atacağım abi, dur arıyorum bir dakika.
At.
Abi atmasan yok. Benle aynı yani.
Ama dalga geçmek yok, tamam mı?
Her şey boyu da yakın.
At lan at amına koyayım. Serdem seni teke tekte siker atar ha haberin
Ama yüzümü göstermeyeceğim abi.
Bu arada Serdem döver.
Harbi Serdem seni siker atar, mapus yatar yani haberin olsun.
Harbi.
At lan.
O da sıksın abi, sıkıntı yok. Bir dakika hemen.
Evet arkadaşlar, bugün kol günümdü. İzin verirseniz göstermek istiyorum. Göster.
Benim bugün kol günümdü. Kol çalıştım. İzin verirseniz göstermek istiyorum.
Buldum.
<laughs> O da onunla dalga geçiyor.
Ne oluyor ama?
Bak eğer bu ekrana gelip gelip koşup bizi korkutursan Amına bu mouse'u fırlatırım.
Abi evet. Ben bakmıyorum.
Niye korkuyorsun? Ne var bunda?
Çok gerildim orospu çocuklar.
şey <laughs> Abi gece böyle gece böyle bir şey olacak var ya.
Yani ne oldu? Vay geliyor ona. Ay agam be.
Ayıp lan.
Allah Allah.
Yazık lan adama. Benim rüyaların saçmalık seviyesi. <laughs> Bunlar güzel oluyor bu arada ha. Vallahi güzel oluyor bunlar. <laughs> Twitter'da karını görmüşsündür ve kocan mı ben mi sorusuna kocam diye cevap vermiştir. You live in Turkey part altı. <laughs> Bura altı Türkçe sekiz. Azrail, Azrail <laughs> sıfır, İbrahim Tatlıses iki. Ya siktirin gidin oğlum, dark mizah yapmayın ya.
Okay, so
Kız iki bin yirmi ikide ama eşi üç bin yirmi ikide yaşıyor. Tamam, gece birlikte takılırken önümüzde koca popolu güzel bir kız görseydin ne yapardın?
Attım abi.
Tamam mami, bekle bakacağız.
What would you do if we were standing in line somewhere and there was a girl in front of us with a really big butt and super tight leggings on?
Right there?
Yeah, just right in front of us.
I'm right here. Our eyes, you.
Helal olsun. Delikanlı adam. Sadece sana bakarım diyor.
Me, That pillow.
What?
Our eyes. Our eyes, you, me, that pillow.
Tepki çok iyi bak.
What?
Our eyes right here. Just look at me. Just you and me, baby.
Oh, shit. This sanat galerisinde bağış gelirse.
Art is fucking shit.
Sorry. Sorry guys. Sorry, I didn't turn it down, sorry.
And every time he leave me alone, he always tell me he miss it. He wanna F F R E A K.
Abla helikopter oldu ama.
I just want a little bit of peace.
Bak sikerim öyle el kol pandik mandik yapıyorlar. Bunlar ne ayak amına koyayım ya.
Abi o yaptın ya.
Do it for me.
Oğlum nereye düştük yine? Ne oluyor çetim?
Every time he leave me alone, he always tell me he miss it. He wanna
Lan ne oluyor amına koyayım?
A K.
Bitch, I'm stylish. Glock talk.
Lan oğlum ananı sikeyim, çok korktum. Manyak mısın abla sen?
T-shirt Billie Eilish. Watch on my wrist, but I want that diamond.
Güzel değişim bu arada.
Oğlum TikTok'ta neler var, biz niye bizimkiler gidiyor bebek sesi çıkartıyor, birbirinin sevgilisine pandik atıyor, ona gidiyor bir şeyler, bizim cellat üstünü değiştiriyor, mor oluyor, kırmızı oluyor. Baksana insanlar neler yapıyor. mister Bean mi be?
Oh, back when I was younger, was told by other youngsters, my well be sunset beneath the earth.
Güzel videoydu bu arada.
Evet.
Başarılı.
Çok heyecanlandım var ya taşak geçirecek diye.
Ne olur çıkma taşak geç.
Ya tamam Mami.